Neden sınanıyoruz ya da sınandığımızı düşünüyoruz? Öğretmen yok, öğrenci yok, sınav yok, sınayan yok esasında. Sadece hatırlatıcılar var. Hayatımızda gördüğümüz her şey ve herkes sadece bir hatırlatıcı. Yani yaşadığımız her durumla alakalı karşılaştığımız herkes bizi sınıyormuş gibi zannediyoruz ama onlar bize bir şey hatırlatıyor. Aslında orada edinmemiz gereken, almamız gereken dersler bizim kendi kararlarımız neticesinde bu hayatta tezahür eden durumlar. Bu durumlar bize ne öğretiyor? Aslında ne öğrenmek istiyoruz? Ya da biz neye karar verdik? Yani bir şeyi öğrenmek için sınanmaya kendimiz karar verdik. İnançlarımızla da alakalı bir durum. Para kazanmanın zor olmasıyla alakalı ya da kolay para kazanmak zordur inancıyla da alakalı olabilir ya da mucizevi bir ilişki yaşamak da dikenli yollardan geçmek, emek harcamak gibi inançlardan da kaynaklanıyor. Sanki biz bu hedeflere, bu isteklere ulaşmak için belli zorluklar, sınavlardan geçmemiz gerekiyor inancına sahibiz. Bunlar aslında bize sınanıyormuş hissi veriyor. Bunlar yine bizim dediğim gibi biz kalıplaşmış inançlarımızdan, aktarılan inançlarımızdan ya da gördüğümüz senaryolar karşısında aldığımız kararlardan kaynaklanıyor. Bunların farkındalığına vardığımızda, bu durumları değiştirdiğimizde, özellikle biz Theta Healing'de yine bilinçaltındaki bu kayıtları tespit edip bununla ilgili belli inanç değişiklikleri ve his yüklemeleri yaparak bu konuyu çözebiliyoruz kolaylıkla. İşte zorluklar yaşanmadan, sınanmadan da para kazanmanın mümkün, güvenli ve kolay olduğunu ya da ilişki problemleri yaşamadan da kolay bir ilişki yaşayabileceğini, aslında çok büyük çabalar sarf etmeden de kolaylıkla para kazanabileceğini, işte sadece hobileri veya sevdiği şeyler yaparak da para kazanabileceğini, hayalini kurduğu ilişkiyi yaşamaya layık olduğunu, bunun da işte mümkün, güvenli ve kolay olduğunu seanslarda kişinin bilinçaltı kodlarına değiştirerek, yüklemeler yaparak sağlayabiliyoruz. Bunlar inanç değişiklikleri ve his yüklemeleri oluyor ve anda farkındalık yaratarak dönüşümler sağlamış oluyoruz. Ve bu da bizim hayatımızın akışını kolaylaştırıyor.